Herkese merhaba ve yepyeni bir bölüme daha hoş geldiniz. Ee, geçen bölüm kendimize bu ayakkabıyı sonunda yapmıştık. Ve şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şu anda kendime birazcık Rowan Sapling istiyorum Witch's Oven'da. Çünkü e, kendimize artık Thaumcraft için gözlüğü de yapmak istiyorum. O da çok işimize yarar. Dolayısıyla bunlardan kendimize bir tane daha e, Whiff of Magic çıkarmaya çalışıyoruz. Şansımız yerinde giderse çıkacak umarım sonuncusundan en azından. Ve... Aa. Tamam, çıktı sonunda. Ee, bir de bize ne gerekiyor? Bir tane Diamond Vapor gerekiyor. Diamond Vapor için öncelikle bize bir tane bundan lazım. Bunları daha önce yaptığımız üretimlerin yan ürünü olarak almıştık. Hatırlarsanız e, gypsum yapmaya çalışırken yan ürün olarak çıkıyor. Yani bu var. Bunu da burada bir tane Diamond'la birleştirirsek ihtiyacımız olan şey oluyor. Ve de bir tane Diamond Vapor, dört tane Whiff of Magic ve dört tane Leather bize Impregnated Leather veriyor. Ve Impregnated Leather ve iki tane Thaumometer yapıp e, aralarına da Gold Ingot koyup birleştirirsek bize gözlüklerimizi verecek sonunda. İlk başta iki tane Thaumometer yaparak başlayacağız ve bunun için kendimize birazcık shard alalım. Ve bu shardları şu şekilde koyunca iki tane Thaumometer yaptık. Şimdi bende bir tane vardı fakat hala araştırma yapmak için benim bir taneye ihtiyacım olacak. Çünkü gözlükle araştırma yapamıyoruz. Dolayısıyla e, iki tane yaptım. Evet. E, kayıt programım mı durmuş diye bakıyorum şu anda. Durmamış galiba. Her neyse. E, şimdi ise kendimize gözlük yapacağız. Gözlük için ne yapıyoruz? Gözlük için bu şekilde onları yerleştireceğiz ve her elementten beş tane gerekiyor. Bizde yeterince var. Harika. Yani bum, bum, tak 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 ve de tak tak. Ve bu bize gözlüğü veriyor. Daha sonra da artık gözlüğümüzü takabiliriz. Şimdi bu gözlük neyi sağlıyor diye soracak olursanız bu, e, ayrıca şu gidişimize bakın, o kadar iyi oldu ki bu <laughs> ayakkabı. E, direkt bu aura nodları ve daha birçok şeyi böyle bakarak görmemizi sağlıyor. E, şunun içinden bakmadan.
Thaumcraft'la uğraşırken gerçekten çok işe yarayan bir şey veya Aura Node bulmak konusunda. Çok daha rahat bir şekilde görebiliyoruz etrafımızda ne olduğunu yani. Onun için yaptık. Çünkü şu anda bizim için yapılması kolay bir şeydi zaten. Ee, şimdi ne yapacağız? Sıradaki hedefimiz e, birazcık daha Blood Magic'e devam etmek. Çünkü Blood Magic'te biraz daha gelişmek istiyorum ben. Başka bir şeye geçmeden önce. Blood Magic'e birazcık daha devam ettikten sonra da biraz daha teknolojik şeylere döneceğiz ve Turtle'ı kapatmayı unuttum. Umarım kodu gitmemiştir. Gitmemiş. Harika. Ha tamam, kapanmamış. Yeterince uzaklaşmamışız. Şimdi Blood Magic'te ne yapacağız ki diye e, soruyor olabilirsiniz. Blood Magic'te hatırlarsanız kendimize bir Blood Orb yapmıştık geçen bölümlerde ve şimdi o Blood Orb'un e, bir gelişmişini yapacağız. Gördüğünüz gibi bir sürü farklı seviyesi var ve bizim şu anki yapacağımız bu. Apprentice Blood Orb. Ve bunun için Prismarine'e ihtiyacımız var. Prismarine için ise Cobblestone'un etrafına Prismarine Shard koyuyoruz. Prismarine Shard ise Nether Quartz'ı direkt mana pool'a atarsanız, tabii ki eğer altında e, bizim o geçen bölümlerin birinde ürettiğimiz taştan varsa oluyor bu. Şu şeyden. Alchemy Catalyst'ten. E, ihtiyacımız olan şeye dönüşüyor bu. Ha, bakın altta da şey varmış. Aura Node. Şimdi bizim quartz'ımız var mı? İki tane var. Yani bu ne demek? Ee, ben Nether'a gidip birazcık daha kazacağım. Pekala, işte quartz ve bunları toplayacağım. Zaten şu an bize çok fazla gerekmiyor. O yüzden ee, çok fazla kazmama gerek yok. Ha, şurada da Aura Node var büyük bir tane sanırım. Ama bunların hepsini alacağım ve artık umarım ölmeden eve döneceğim. Evet. Fazla uzaklaşmadım zaten. Pekala, artık üretime hazırız. Dört tanesini buraya atacağım ve geri kalanı bende dursun. Mutlaka işe yarar bir gün. <clears throat> Ve bu bana dört tane Prismarine Shard verdi. Daha sonra bunları hemen Cobblestone etrafına yerleştirip kendimize taşı yapacağız. Ve daha sonra burada yeterince kan olduktan sonra beş bin gerekiyor. Şu anda beş bin sekiz yüz var, yani yeterince var. Bu Prismarine'i buraya yerleştireceğiz. Ve şimdi bu bize ikinci seviye bir e, Blood Orb vermesi lazım. Ki o da oldukça kullanışlı olacak. Bu biraz yavaş oluyor. Hadi biz bunu burada bırakıp e, başka bir şeyle uğraşalım. Pekala, bitti. Ve şimdi bu bize ne işimize yarayacak? İlk başta bununla artık çok daha fazla e, enerji depolayabiliyoruz. Önceden beş binde depolama sınırımız. Şu anda e, çok daha fazla, tam değerini bilmiyorum ama yaklaşık dört katı kadar sanırım. Yani yirmi bin falan. yirmi bin veya yirmi beş bin depoluyor olmamız lazım şu anda kan. Yani bu iyi bir şey. Her neyse. Şimdi Blood Magic için sıradaki adım altarın seviyesini bir tane daha artırmak.
Altarın seviyesini artırmak için ise e, çok fazla blank slate'e ihtiyacımız olacak. Şu an bizde biraz var fakat yeterli değil tahmin edebileceğiniz üzere. Yani biz başka bir şeylerle uğraşacağız şimdi. Fakat ben yine de e, gelip gidip durmadan buraya kan vereceğim. Ve buraya kan biriktikçe daha fazla blank slate yapacağım. Yeterince topladığımız zaman da Blood Altar'ı yükselteceğiz. Tamam. Evet, uzunca bir süredir etrafta dolaşıyorum ve etrafta dolaşarak ne yaptım diye soracak olursanız e, tüy topladım. Tam on altı tane oldu ve bir sürü de yumurtamız var. Bu yumurtaları şimdi harcamayacağım, eminim ileride lazım olur. E, neden? Çünkü bence yeterince hızlı gitmiyoruz. Hızımızı artırabiliriz ve onu yapacağız. Yani bunu nasıl yapacağız diye soracak olursanız ise kendimize şunu yapacağız. Bu arkadaştan yapacağız. Gördüğünüz gibi fakat şu anda kullandığımız ayakkabılardan istiyor. Yani <clears throat> bir tane daha ayakkabı yapmamız lazım. Bir tane daha ayakkabı için ise e, tüy lazım. Dolayısıyla ben de tüy aldım. Ve e, daha fazla simge de lazım. Dolayısıyla şu anda biraz daha fazla bot eritiyorum. Ve bunlar bitince de tüyleri eriteceğim. E, bunları simgelerini vazolara yerleştireceğim ve daha sonra geri geleceğim. Bir tane daha kendimize ayakkabı üreteceğiz. Ayrıca gözlüğün bir iyi yanı bu aletlerin içinde ne kadar simge olduğunu görebiliyorum ve ne olduğunu görebiliyorum. Yani bence bu oldukça müthiş bir yan özelliği. Böylelikle hangisi dolu, hangisi boş, hangisi ne kadar dolu hemen anlayabiliyorum. Ve bu da bunları böyle düzenlememe çok yardımcı oluyor. Bayağı bir iterimiz oldu. Ha, su dolmuş. Hmm. Biraz daha su gelecek. Ve de ayrıca bir dahaki bölümlerin birinde üşenmeyip şu yaptığımız e, Essentia tüpleri kullanarak bunları doğru düzgün vazolara boşaltacak bir sistem yapacağım, merak etmeyin. Çünkü şu anda sadece sekizin katı olursa bu aletlerin içine alabiliyorum. sekizin katı değilse bununla alamıyorum ve bunun içinde kalıyor. O da çok sinir bozucu bir şey. Ee, kırmam gerekiyor ki kırınca da boşa gidiyor erittiğimiz şey. Yani daha karışık şeyler yaparken bu da bize sorun olur. İleride o yaptığım boruları kullanacağım. Bunu bilerek en azından e, uçma simgesi tam sekizin katı olacak şekilde yaptım. Böylelikle burada otuz bir tane uçma simgesi oldu. Ve bize sadece yirmi beş tane lazım. Fakat Enchanted Fabric gerekiyor bize birazcık daha. Bizde zaten artmıştı sanırım. Biraz hemen kontrol edeyim. İki tane artmış, yani bize iki tane daha lazım. Dolayısıyla bir tane daha Hay Bale'ı e, Whiff of Magic'le birleştiriyorum. Spinning Wheel'ı kullanarak.
E, çünkü şu Whiff of Magic'lerden bolca yapmıştım. Dolayısıyla e, onları kullanıyorum. Bu bana üç tane daha verecek. Böylelikle beş tane Golden Thread olacak ki bize sadece dört tanesi yetiyor. Tekrar göstereyim. Yani tek ihtiyacım olan şey string ve wool. String'i aldım, wool'u aldım ve ne yapıyorum? Bunları birleştiriyorum. Tabii ki Thaumcraft masasında. Bu defa eskiden yaptığım hatayı yapmayacağım, değil mi? Tak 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 ve de iki tane de buraya. Ve bir daha asamızı koyuyoruz. Bu bize iki tane Enchanted Fabric verdi. Yani e, zor olan şeyi hallettik ki geri kalan her şey var sanırım bizde. Birkaç tane Air Shard, balık, balıkımız, balıkımız çok güzel Türkçe. Balığımız vardı. Fakat sadece buraya atmıştım ben. Hatırladığım kadarıyla. Ee, balık, balık, balık. Şurada. Bunun ikisini de alalım. Onun dışında bir şeye gerek yok. Şimdiden bir daha yaptık. Ee, sadece deri lazım ki deri bende var. Ha bir de rubber lazım. Değil mi? Rubber da gerekiyordu. Evet. Pekala. İşte ayakkabılarımız ve Enchanted Fabric, balık, Air Shard ve de tüy. Yani her şey hazır. Bunları geçen bölümde olduğu gibi bir kere daha yerleştireceğim. Ee, bu da demek oluyor ki ortaya leather boots, balık, ee, tüy, Enchanted Fabric, Enchanted Fabric ve de Air Shard, Air Shard. Bunları bu şekilde koymamın nedeni eğer bunları e, simetrik şekilde koymazsanız etrafa zarar verebiliyor gerçekten. Böyle olunca simetrik oldu bakın. Bu burayla aynı, bu burayla, bu da burayla aynı. Yani iki tane Enchanted Fabric'i buraya koymak veya bunları rastgele bir şekilde yerleştirmek yanlış son derece. Onu da söyleyeyim bilmeyen varsa. Yani artık tek yapmam gereken şey buraya sağ tıklamak. Ve bu arkadaş yeniden üretmeye başlayacak. Ben de o sırada uyuyacağım. Ve de evet, oyun Peaceful'daydı bir süredir. Çünkü tavuklardan tüy toplarken oyunu Peaceful'a aldım yaratıklarla uğraşmamak için. Hiç itiraf etmekte utanmıyorum yani. Tamam. Ve şimdi bir sıkıntı çıkmazsa istediğimiz şeye sahip olmamız lazım.
Ve tada! Bir tane daha Boots of Traveler. İki tane yapacağımı hiç düşünmüş müydünüz? <laughs> Değil mi? İlginç. Her neyse. Ee, Muzaffer çalışıyor mu? Çalışmıyor tabii ki. Çalış Muzaffer. Sana ihtiyacımız olacak. Şimdi sıradaki adımımız ise nedir? Sıradaki adımımız e, şunu tamamlamak. Yani başlangıçta dört tane daha deri lazım bana. Ve bir tane demir lazım. Ve bunun dışında hiçbir şey lazım değil. İnanın veya inanmayın. Ee, gerekli olan her malzeme bizde olmalı bunlar dışında. Bunu da aldım. Şimdi ne yapıyorum? Gidiyorum buraya. Buradan oluşturduğumuz şeylerden bir tane Diamond Vapor, dört tane Whiff of Magic alıyorum ve bunları şöyle yerleştiriyorum. Bu bana Impregnated Leather verdi. Daha sonra hatırlarsanız e, şuradaki arkadaşı yaparken kullandığımız rünler bizde kalmıştı. Ki o rünleri ben sonradan bir şey harcarız demiştim. Harcayacak şey buldum. Bunları da hiç üretmemize gerek yok o yüzden. Yani boom. Ee, kendim dizmem gerekiyor galiba. Olur, dizerim, sıkıntı yok. Buyurun. Fakat bu tek başına çalışmıyor çünkü bunun enerjiye ihtiyacı var. Peki bu e, enerjiyi nereden alacak? Kayıt programı bir garip çalışıyor. Umarım kaydediyordur. E, videoyu şu an kendi kendime konuşmuyorumdur çünkü e, bana şu an süresini göstermiyor hiçbir yerde. Fakat kayıtlı diye yazıyor. Umarım bir sıkıntı yoktur. Her neyse, e, şimdi bunun için bir tane mana tablet gerekiyor. Normalde mana tablet yapımı çok kolay bir şey. Fakat biz expert moddayız, unutmayın. Dolayısıyla zorlaştırılmış şu anki hali. Nasıl zorlaştırılmış? Warded Jar istiyor. İki tane Reinforced Slate istiyor ve bütün rünlerden istiyor. Normalde bu o kadar kolay bir şey ki yapması. Fakat bunda birazcık daha zor. Fakat bizim için sorun değil yine. Şimdi Reinforced Slate'ler nedir? Reinforced Slate'ler iki bin enerji istiyor tanesi. Daha doğrusu e, dört... Ben ne diyordum ya? <laughs> Her neyse, e, bunu elimize alıyoruz. Tak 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 tak. Ve ne kadar enerji olmuş bunda? üç bin üç yüz yirmi. Yeterince yakın. Birazdan yeterince olur. Bunları yapmak için öncelikle Tier iki altar gerekiyor. Bizde Tier iki var. Bu iyi bir şey. Ve Blank Slate kullanarak iki bin harcayarak bunu yapıyorsunuz. En baştan yapmak istiyorsanız bin de bunu harcayacaksınız. Yani toplam üç bin oluyor normalde. Fakat ben hazır bunları koyacağım. Dolayısıyla, e, benim için bir sıkıntı yok.
Ve dört bin oldu. Yani artık üretebilirim. Fakat aşağıdaki arkadaşım bunları otomatik olarak çekmemesi için hemen şuradan şunları alacağım. Bunu alacağım ve yerine odun koyalım. Ne koyduğumuz çok fark etmiyor. Şimdi ise bunlardan iki tanesini yerleştireceğiz buraya. Ve bunlar buradaki enerjiyi çekip bize istediğimiz şeyi verecekler. Evet. Bunlar olana kadar da ben diğer şeyleri hazırlayayım. Ne gibi? Bir tane Warded Jar. Ee, fazladan üretmekle uğraşmayacağım. Direkt şuradakine çökeceğim. İşte Warded Jar'ımız. Ee, daha sonra Rune of Water, Fire, Mana, Earth, Air. Water, Fire, Mana, Earth ve Air. Tamam. Şunu üretirken hepsinden ürettik ve ben bunları kullanırız demiştim ya. Şu anda onları kullanmaya çalışıyorum. Ürettiğimiz boşa gitmesin diye, değil mi? Boş boşuna üretmiş olmayalım. Ve şu anda bütün malzemeleri topladım. Fakat bunun içinde ağzına kadar dolu bir mana pool gerekiyor. Ne yazık ki. Ee, bizim mana pool'umuz ne durumda? Bakalım. Ne kadar var full dolmasına. Ha, çeyrek kalmış yaklaşık. Yani çok çok da fazla uzun sürmez ama biz bu olana kadar bir şey daha yapabiliriz ee, sanırım. Onun ismini hatırlamıyorum. Hadi gelin birlikte kitaptan bir göz atalım. Şunu da yapmak istiyorum ben. Ee, videoyu açmadan önce bakmıştım buna. Ee, Ring of Magnetization. Bu e, şey itemların bize doğru gelmesini sağlıyor, yere düşen şeylerin. Tabii ki mana harcıyor biraz ama çok fazla harcamıyor. Bunun için mana lens gerekiyor ki mana lens'in magnetize olanı gerekiyor. <clears throat> Yani bir sürü iron, redstone, bunların ikisi hiç sorun değil. Fakat bir de altın istiyor. Altın bizim için sorun. Bir de mana lens istiyor. Mana lens bir sürü mana steel hiç sorun değil ve quartz sphere. Quartz sphere dört tane block of quartz, normal quartz ve mana glass istiyor. Yani e, birazcık quartz toplamam lazım galiba. Bende yeterince quartz var mı? Bende yeterince quartz varsa onu şimdiden üretebiliriz. Yok. dokuz tane yetmez. Hayır. Ee, evet. Yani birazcık quartz toplayıp bunu da üretebiliriz. Ve bu arada Muzaffer de bizim e, mana pool'u doldurmak için sıkı çalışacak.
Aslında mana pool dolana kadar biz de e, Thaumcraft'ta bir şey daha üretmeye çalışabiliriz hazır bu sistemi kurmuşken. Mesela ney üretmek havalı olur acaba? Bir bakınalım. Golemlere başlay- başlama olasılığım var. Golemlerle güzel şeyler yapılabilir galiba. Ee, yani evet. Hmm. Hadi biz de bunları beklerken kendimize birazcık e, şey üretelim. Blood Rune. Daha fazla. Blood Rune için gereken her şey çantamda var galiba. Ee, birazcık shard'a ihtiyacım var sadece. Şu fazla olanlardan alayım. Aynen. Ee, ve de Blood Rune. Tabii ki kendim yerleştirmem gerekiyor. Niye otomatik yerleştirsin ki, değil mi? Ee, evet. Şimdi öncelikle bunun için kaç tane lazım onu size söyleyeyim. Ee, bu gitgide birer defa açılarak gidecek. Yani diğer katman bundan sağa ve sola doğru bir defa daha uzun olacak. Yani e, beş tane buraya, beş tane buraya, beş tane buraya, beş tane de buraya lazım. Yani yirmi tane gerekiyor bize. Ki biz kaç tane üretebiliriz? Şu anda e, bir dakika şu taşları da koyayım. Ah, batırdım. Hayır. Tamam, sorun yok. Ve biz şu anda e, yirmiden fazla üretebiliyoruz. Yani Blood Altar'ımızı da bir sonraki seviyeye çıkarabilirim. Yay. dört tane daha lazım. Boom. Ve de Blood Altar'ı bir sonraki seviyeye çıkarmaya hazır sayılırız. Şimdi ne yapıyoruz bunu? Ee, bir blok ileri ve de bir blok aşağı olarak diziliyor bunlar. Yani buradan olması lazım. bir, iki, üç, dört, beş tane buraya. Daha sonra e, köşelerini şey yapıyoruz. Ben bir hemen uyuyup geleyim. Pekala. Ee, bunu da şuradan. Umarım yanlış yapmıyorumdur. Çünkü uzun süredir Blood Altar yapmıyorum ben. Sesim de çok kötü, kusura bakmayın. Tamam, sesimi düzeltip geldim. Ee, ve burası da böyle. Evet. Şimdi olmuş olması lazım diye düşünüyoruz. Ama hala tier iki yazıyor. Neden? Çünkü tek ihtiyacımız olan bunlar değil ne yazık ki. Bir de e, kenarlarına bir şey koymamız lazım.
Ve tada! Ee, iğrenç görünüyor biliyorum. Şimdi e, bu altlarının taş olması gerekmiyor. Herhangi bir katı blok olabilir. Yani istediğiniz her şey olabilir katı bloksa. dört bile olur. Ve üstlerinin de glowstone olması gerekmiyor. Cam da olabilir. Fakat ben glowstone daha hoş görünüyor olarak düşünüyorum açıkçası. <clears throat> Ve teşekkürler Hüsnü. Onun dışında şu altındaki taşları ileride değiştireceğim. Şimdilik geçici olarak böyle yaptım. Fakat Blood Magic'te tier atladık bu bölüm. <clears throat> Bu da ne demek? Tier atlayınca ilk yapacağımız şey yeni Blood Orb'umuzu yapmak demektir. Yeni Blood Orb'umuz ise bizden Thaumium blok istiyor. <clears throat> Boğazım biraz kötü, kusura bakmayın. Yani Thaumium'u icat etmem lazım benim. Ee, hadi icat edelim o zaman. Keşke birazcık kağıdım olsa. Burada durumlar nasıl? Ee, daha dolmasına var bunun. Yavaş doluyor biraz. Fakat Muzaffer çalışıyor. Elinden geleni yapıyor. Yapacak bir şey yok Muzaffer. Yine de o olmasa şu anda onun başında ben uğraşıyor olurdum. Minnettarız Muzaffer'e. Ve şimdi Thaumium'u icat edeceğiz. Şimdiye kadar niye icat etmeden durdum bilmiyorum. Çok e, temel bir şeydir ama sanırım ihtiyaç duymadım. Tamam. Gördüğünüz gibi oldukça kolay. Hadi bunu kamerada yapayım. Şimdi metalde toprak ve kristal simgesi var. Kristalde ordo ve e, toprak simgesi var. Yani bunlardan toprağa veya ordoya geçmem lazım. Büyü simgesinden. E, potansiyelde de ordo var. Yani buraya potansiye koyuyorum. Buraya ordo koyuyorum. Ve e, buraya da kristal koyuyorum. Boom. Bitti. <laughs> Kolay olduğu için videoyu durdurmaya bile gerek duymadım. Ve de artık e, yapabiliyoruz. Bakın bu normalde demir ister fakat şu anda mana steel istiyor. Dediğim gibi her şey zorlaşıyor genel olarak. Bize kaç tane lazım? Ee, dokuz tane lazım. Yani ee, ama bir de yirmi beş bin enerji istiyor ya. Hmm. Bunu bu bölüm yapmamız imkansız. Bu bölüm hemen yapayım diyordum da çok fazla Hüsnü klavyeye atlayıp menümü kapatıyor. Hayır. Yaramaz. Yani bu bölüm yapmamız çok zor. Çünkü neden zor? yirmi beş bin enerji istiyor fark ettiyseniz ve bizim bu altar en fazla on bin alabiliyor. Ki ben canım full olsa bile en fazla iki bin verebiliyorum. Yani e, kapasitesini arttırmamız lazım öncelikle. Ne yapıyoruz? Rune of Capacity yapacağız. Rune of Capacity için e, şu anda bizim sahip olduğumuz şey yetiyor mu? Blood Orb.
Archmage, Eldritch, Apprentice. Evet, ikinci seviye Blood Orb yetiyor. İyi. Yoksa elma falan yapmam gerekecekti veya bana regen veren bir şey. Her neyse. E, bunlardan yapacağız. Fakat bunları zaten Blood Rune kullanarak yapıyoruz. Yani ben ne yapacağım? Ee, daha fazla Blood Rune yapacağım ve buradakileri kazıp onları kapasite artırmaya dönüştüreceğim. Yani bir bu kadar daha bunlardan üretmemiz lazım. Rip. <laughs> Kendimi öldürdüm. Ve artık beş dakika boyunca kan veremiyorum. Mükemmel. Harika. Ve bunların iki tanesi kullanarak bir tane kapasite rünü yapabildiğim için benim yirmi tane daha yapmam lazım bu rünlerden. Yani üzücü. <laughs> Bitirdik sanıyordum. yirmi tane daha üretmem gerekiyor şu an. Maalesef ki. Ben bir çantamı düzenleyip geleyim ya. Kaçıncı kere öldüm? <laughs> Yeter artık. Şimdi e, her şeyden önce bir ne kadar kana ihtiyacım olacak ona bakalım. Ve bir dahaki bölüme ben yeterince yapmış olarak gelirim büyük ihtimalle. <clears throat> Yani bir dahaki bölüm bir seviye daha atlarız düzgün bir şekilde. E, Blood Magic'te. Bir sıkıntı olmazsa. Şimdi ne yapıyoruz? Ee, öncelikle şuradaki waypoint'i kaldıracağım. Böylelikle utancımı zamanla unutabilirim. Şimdi bir tane bunlardan için bin gerekiyor. Ve bize yirmi tane gerekiyor. Yani yirmi bin enerjiye ihtiyacım var benim. Kısacası e, bunu iki kere fulllemem lazım. Evet. Ki ben de Soul Frey varken kan verdim. O yüzden neredeyse hiç kan gitmedi. <laughs> Ben de diyorum niye artmadı. Yani o biraz sürecek orayı benim doldurmam kanla. Zaman alacak. Buranın da dolması zaman alacak. <laughs> Şu anda ne yapabiliriz? Ve saat de geç oluyor. Videoyu da daha fazla uzatmak istemiyorum açıkçası. Hadi burada bitirelim. Yoksa video çok geç bir saatte yüklenecek YouTube'a. Pekala. Ee, izlediğiniz için hepinize gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ve bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Ayrıca yorumlarda e, lütfen belirtin hangi modla uğraşmamı daha çok istersiniz diye. Bu daha önce bir şeyler yaptığım bir mod olabilir veya hiçbir şey, hiçbir şeyini kullanmadığım bir mod olabilir. Hangi modu görmek istiyorsunuz? Söylerseniz ben de ona bakarım ilerleyen bölümlerde. O zaman bir dahaki bölümde görüşürüz. Ben burada bol bol kan biriktireceğim. Burada mana biriktireceğim ve bir dahaki bölüm üretimleri tamamlayacağız. Hoşça kalın.